Arkadaşlar bugün size yazdığım mini kitapları okuyacağım. İlk yazdığım kitapla başlıyorum. Tatlı Kedi. <clears throat> Tatlı Kedi merhaba, benim adım Ayşe. Annem ve babamla gezmeye gidiyorduk. Birden bir kedi gördük. Çok üşümüş ve acıkmıştı. Onu yanımıza aldık. Onu besledik, ısıttık. Eve dönerken o da bizim evimize geldi. <clears throat> Eve geldik. Üstümü değiştirdim. Ertesi gün okulda kedi yarışması vardı. Ay, en tatlı kedi yarışması vardı. Kedimin tüylerini taradım. Ertesi gün geldi. En tatlı kedi seçildi. En tatlı kedi benim kedimdi. Bu hikaye de burada bitmiş. Burada da sorular var. <coughs> İkinci kitabıma geçiyorum. Güneşli bir gün. <coughs> Merhaba, benim adım Merve. Bugün kuzenim Ahmet bize gel gelecek. Onun için bahçeyi suluyorum. İşte geldi, hoş geldin. Evin içine girdik. Saçı çok uzamıştı. Erkek kuaförüne gittik. Saat çok geç olmuştu. Eve gidip uyuduk. Güneşli bir gün sorular var burada. Şurada. Evet arkadaşlar, burada böyle kelime bulmacalar yapıyorum hepsinin sonunda. Şimdi çiçekler kitabımıza geçtik. Çiçekler kitabı. <clears throat> Merhaba, benim adım Zeynep. Sabah uyandım. Annem kahvaltı hazırlıyordu. O gün kuzenim Toprak bize geldi. Bahçenin çok boş olduğunu görünce biraz dinlendikten sonra çiçek biraz dinlendikten sonra çiçek ekeriz dedi. Biraz dinlendiler. Sonra çiçek dikmeye başladık. <clears throat> Saat çok geç olmuştu. Eve girip uyuduk. Bu hikaye de burada bitmiş. <clears throat> Güneşli bir gün sorular. Bakın. Burada da lütfen bildiğiniz çiçek türlerini aşağıya yazınız. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.